Dışını. Lan dilin oynatsan dişin oradan değil mi? <laughs> Masalın dişi çıkıyor. Masal. Dişlerini ı yap bakayım ilk önce. Baksana tavanın dişi. Bunun, <laughs> o diş olmadığını düşünemiyorum ha. Nasıl olacak acaba? <laughs> Nasıl yapacağım masal o dişin çıkınca? Orada dilini çıkartayım Bir mı? dokunabilir miyim kamerada? Kamerada dokunabilir <laughs> miyim? Kamerada dokunabilir miyim bir kere dişini? Bakalım dişin ne yapacak? Ay ben Nasıl? Ay çok <laughs> iğrenç de şey yapıyorum ya. Yeneniyorum da dur. Aldım. <gülüyor> Aldım. <gülüyor> şaka yaptı şaka yaptım olmadı. Ne oldu korktun mu alacağım diye. Aşağı indir bakalım karı. E, i̇ndir bir yanda bakayım indirebileceğim mi? Ben pamuk alacaksan alacaksın yarın. Ya, Devam. <laughs> Başka şey de alırım. İndirsin kendisi indirebiliyorsa. Çıkmış Hayır. ya da kalsın tamam. Acıdı mı? Tamam. Acıyor ya, Acıyor ya. Acıyor mu? Acımaz ki. Ya kanamıyor bile. Kanama dişi, dişi çıkmış oradan. Diyor ki kanayacak. Ne yapacağız? Nasıl peçeteye çekeceksin böyle? Hayır aslında ne yapacağız biliyor musun? 4 tabancası var ya. ya Nerf tabancası var ya. Onları biliyorum. Şimdi yapalım mı onu? <laughs> yapalım hadi. Evet. Tabanca var. Bizde 4 tabancaları var. Hangi? Ay küçükler var ya böyle çıtırt diye fırlatıyor. Hangisi? Göster bakayım. Küçükler var ya bizde. Ama Onlar gözler... yok. Kayboldu. Ama onları başka kutuya koydu değil mi anne? Nasıl başka kutuya koydu? Evet, kapısını kafasını sallıyor. Evet. Yok mu? Evet. evet. Şey yapalım. Tamam. Kapıyı bağlayalım. bağlayalım. Kapıyı bir anda kapatalım. Böyle. Ben de topa bağlayalım. Büyük <laughs> bir, bir iple. Ben vuracağım. Şimdi gideceğim. tamam onu yeni aldığım voleybol topuna bağla. Vur bakalım. Sen tek mi atacaksın topa? Ama şey var. Aa! Topla. Şey yapalım. Vurabilirsin ağzını. Kuşun Hayır, bu ağzın ağzın olmaz. Masanın içinde bam kuş üstü şey masanın içinde. Söyle de. Ama en güzeli, en güzel ne olabilir biliyor musun masal? Kapıya bağlayalım. Kapının burada dur. Anne kapıyı gel diyelim anne kapıyı açsın bir anda. Anne şey yapalım. Siz kafa içinizde kafes tutun. Asırdım. <laughs> Pırt yaptım. Pırt yapmak. Özür dilemen lazım ama. Özür dilemiyorsun bizden. Pırt yapmışsın ya özür dilemen lazım. Buraya tutacaksınız ikiniz böyle sıkı bir şekilde. Evet. E, buraya bağlayacaksınız tam şuraya. Ben Çekileceğim, çekileceğim, çekileceğim. Ta şey gidecek. Ya öyle yapmayız. Bak sana bir şey söyleyeyim mi masa? Hani masada yapıyor ya motoru var. Gel. Bir şeye basıyorsun çekiyorsun. Çekiyorum onu. Çek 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 çek. Çek çek acıyor acıyor. Ha acıyor mu? Acımaz ki dur. Çekme. Hazır mısın? Hayır. <laughs> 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 Hayır çek artık tamam acımaz acımaz. Acımayacağım. Çek. Tamam. Çek tamam. Çekin tamam. <laughs> Çekme. Hazır mısın? Hazır mısın? Bırak ağzını aç ağzını aç. Çek çek çek. Bak kırt diye gitti. Bak hiç kökü bile kalmamış masal. Hadi bakalım, bakalım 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 aynada bakalım. Gel gel masa. Masal. Masa bakayım Aha. anneciğim. Aa. Bastır bastır orasına bastır. Bastır bastır bak Masal al. Almak ister misin? Bakayım. Al. bakayım anneciğim. Masa. Tam yok bak, bir şey. Yere niye attın bir şey? <laughs> bakayım ya ağzına bakayım, gül bakayım. Şimdi gülüyor. Evet. <gülüyor> masalın, bakın arkadaşlar masalın ilk dişi elimize gelmiş bulunmaktadır. Çekeceğim. Masal bana bakar mısın? Kameraya mi? bir daha merhaba de. i̇lk <laughs> dişi. Bakayım. <gülüyor> <gülüyor> Bak masal dişimiz geldi. Zaten şey kalmamış ki kökü mökü kalmamış. Ki. Bir daha bakalım masal dişinizi. İyi, yap. હાય <laughs>